Mesela diyeceksin benim şurada gel. Benim şurada şurası. Ya sen o kadar para veriyorsun. Bunlar değil mi? Şu an sana diyorum ha.
Evet.
Yani bunları bildirecek. Yok, buralarda pek bir şey yok. Bazılarında işte şunlar kırık oluyor. Buraya basıp bu yapınca. Yani onları değiştirecek. Zaten dün öyle bir böyle de abi şeyle girsin içeri, vatandaşlar içeri girdikten sonra onlar daha iyi görür. Yani her dairenin sahibi kendi dairesinin hatasını görür. O da bildirir, ondan sonra yapılır. Şimdi gezip de görme şansları pek yok.
Bizim bu yana olursa kullanmaz ama
Dolapları büyük almayın. Ölçüsünü alıp ona göre dolap.
Dolap zaten var. Dolap var da.
Evet, yani dolabınızın yerisi mevcut. Ona göre yani bazıları dolap getirecek. Diyelim ki büyük. Sığmaz.
Yok, sığmaz.
Ölçünüzü alın. Ona göre şeyleri
Evet, evimizin videosunu çekiyoruz.
Salon güzel, işte oralar biraz.
Yani o da he,
Önce o bayağı şeymiş.
Yeni aldığımız evin videosunu çekiyoruz. Kırık dökük yerleri tespit edip yetkili yerlere bildireceğiz. Abi biz mesela nereye bildireceğiz bunu?
şu anda değil. Şu anda değil. Şu anda ben bakıyorum da ben söyledim. O zaman mesela teslim alırken yani size verecekler ya.
Hı.
O zaman gelirsiniz. O zaman bir bir söylersiniz. Mesela sen dersin ki teslim aldıktan sonra burada veya buraya yetkili illaki birisi olur. Ona iletirsin, o da oraya iletir. Mesela ben ne diyeceğim? B12. B12 daire 2'nin dolabında kırık var. Anladın mı? Not alırsın, verirsin, onunla gelir bakar. Hepsine böyle şeyler oluyor.
Babaanne
Bu gördüğünüz yer salon. En büyük oda bu oda.
Orayı biliyoruz ama.
Anne salon büyük oda nasıl?
Hı?
Büyük oda.
Yeterli yani. Salon yeterli.
Salon iyi canım.
Salon iyi, mutfak iyi.
Hı. Ya duvarların rengini de beğendim. Güzel.
Ama küçük odalar değil mi?
Ha, aynen biraz.
Biraz daha büyük olabilir.
Şu oda, öteki değil de şu oda biraz daha büyük olsaymış daha iyiydi. Yeter abi Mehmet. Kuyruk yolluklar. Bir tane oraya, bir tane buraya olmalı.
Ufak odalar biraz fazla ufak.
Dümdüz oradan buraya halı.
İki parça olacak. Abi iki metre şuraya. Metre şey olacak.
Ha, buralar diyelim, buralar bir emekli. Yazık geldi.
Ya. Ya yok, niye tek kişilik aile de olabilir burada.
Olur mu? Olmaz diye bir şey yok.
Ve yani dediğin gibi burada
Yani diyelim ki iki aile girdiği zaman yok.
Elektriği, suyu verilmedi mi burada?
Elektriği işte verecekler. Şöyle bir elektrik hazır. Hazır da aboneliğini vermedikten sonra veremiyor.
abone yeni olacak. E tabi abone olması lazım.
He, bir de aboneliğin üstüne de alacaksınız. Ondan sonra şimdi açık duruma düşer.
Tabii tabii canım.
He, bu ondan veriyorlar. Suyu da şimdi bunu yapıyorlar. Şimdi bu da burası yapacaklar. Ondan sonra devreye
Depodan mı verecek bu?
depo, depo yapacaklar.
Şunlara bir kutu falan yapılacak. Su sağlam.
Onlar bilmiyor.
Böyle ev alacağım burada olmaz.
Onlar bir haberi olmuyor.
Yani şuna benzer de en azından bir kutu olması lazım.
Onları bilmiyorum. Yani böyle bir şey değil.